En son haberinizde gerçekten doğalgazla ilgili Çarşambalı'ya hayırlı olsun deniyor doğalgaz.
Bize, çarşambamıza, bütün insanımıza hayırlı olsun diyorum ben.
2011 yılında beri yapılan doğalgaz çalışmaları gerçekten Çarşambalı'nın hiçbirinin evine ya da iş yerine ulaşmadı.
Son kontrolleri yaparak bir hafta 10 gün içerisinde şebekelerimize gaz arzını sağlamış bulunacağız.
Ama dünkü haberde ne yazık ki gördük, hala doğalgaz hayırlı olsun deniyor. Olmayan doğalgazın hayırlı olmasını da ben anlayabilmiş değilim. O anlamda yıllardır Çarşamba'ya hizmet veren seçilmiş bir kişinin, belediye başkanının bu derecede halkı yanıltmasını doğru bulmuyorum. Gerçekten Çarşamba güzel olmuyor. Çarşamba'ya hizmet olmayan şeyleri söylemekse doğrudur. Çarşamba'ya hizmetin, ben Çarşamba'ya her sefer söylediğim gibi ucuz ve kaliteli hizmet vermekle olduğunu ya da ucuz ve kaliteli hizmetin herkese dokunan hizmetin olması gerektiğini söylüyorum. Bu anlamda doğalgaz da ne yazık ki insanlar yanıldılar, yanıltıldılar daha doğrusu.